Sizden bir ricam olacak. Biz ücretsiz kahve dağıtacağız burada. İsterseniz buradan içebilirsiniz. İsterseniz de içinde bebek kanı olan kahveleri içmeye devam edebilirsiniz. Bize yakışan şey atalarımıza uygun davranmak. Atanı kim olarak kabul ediyorsan, Resulullah Aleyhisselam'ı kabul ediyorsan, Mustafa Kemal Atatürk'ü kabul ediyorsan onlar da emperyalizme karşı gelir. Sen de onlara yakışır bir gençlik olmak istiyorsan kardeşim buralarda lütfen oturmayın.
Konunun Atatürk'le alakası ya gerçekten.
Bu adamlara para kazandırmayın. Bakın bu kahveyi, bu adamlara maliyeti tam olarak 12 lira. 12 liralık kahveyi alıp bize 85-90 liraya satıyorlar.
Alma amayayım. Kimse zorla sana kahve alma. Oğlum yeni bir kanun falan çıktı da bizim mi haberimiz yok lan? Zorla kahve mi satıyor Starbucks? Kahve almayan köprüden geçemiyor mu yani? Evet, Starbucks kahveleri gayet pahalı. Alma, başka bir yerden iç. Espresso Lab'de içebilir miyiz? Valla ben bir şey diyeyim mi? Espresso Lab'i seviyordum. Kahveleri bu arada Starbucks'tan kat ve kat iyi. Bayağı çoğu Türkiye'deki zincir kahveciden de iyidir yani. Espresso Lab seviyordum. Ama onun da AK Parti'ye ait olduğunu öğrendim ya. Espresso Lab'in bayağı büyük bir eksi oldu o benim için. Espresso Lab hatta Erdoğan falan ziyaretlerinde Espresso Lab'e falan gidiyormuş, uğruyormuş. Şeyde, Ayasofya'da mı? Nerede bir yerde varmış Espresso Lab, oraya falan da açmışlar. Yani güzel ama kahveleri, yalan söylemişim. <laughs> Espresso Lab Starbucks'tan daha iyi. Ya zaten onu yapmaya çalışıyorlar işte. Starbucks'tan almayın. Espresso Lab de bu aralar zaten bayağı şube açıyormuş okuduğum kadarıyla. Starbucks'tan almayın. Nereden alalım? Espresso Lab'den alın. Yani kendi markalarını yükseltmeye çalışıyorlar. Starbucks'ı boykot ederek. Amaç bu zaten. Amaç ne Filistin ne İsrail yani. Hiçbirisi değil. Kendilerine para kazandırmak zaten. Ama konudan bağımsız bu abinin şeyini biraz beğendim ya.
Ve bizim paramızla bize kabadayılık
Ne denir? Sakin konuşmasını beğendim.
yapıyorlar. Bizim
Ha, rahatsızlık veriyor mu? Kesinlikle rahatsızlık veriyor ama
paramızla gidip çocukların vurulmasına yardımcı oluyorlar. Bu paralarla bu insanlar İsrail malı diye
en azından şey biraz sakin sakin konuşuyor ya, hoşuma gitti diğerlerinin aksine. Diğerleri bağırıp çağırıyor. Kan içiyorsunuz! Onlar çocukların kanı diye bağırıyorlar ya, ondan bayağı rahatsızlık duyuyorum. Bu biraz daha sakin konuşuyor en azından. Mal mal bağırmıyor, evet. O açıdan takdir ederim. Ha yine rahatsızlık veriyor mu? Veriyor tabii, orası ayrı da.
değil, İsrail ordusuna bizzat destek veren markalardır. Bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Sizden ricam sadece bu. İster dinlersiniz, ister dinlemezsiniz. Kendi gönlünüz bilir. Onda bir şey yok ama çok kahve seviyorsanız biz size burada ücretsiz kahve vereceğiz. Buyurun, burada da kahve ikramımıza gelebilirsiniz. Allah razı olsun, vaktinizi aldım.
Tebrik ederim. Keşke en azından hepsi böyle falan yapsa yani. Atatürk, Matatürk onlar çok alakasız da en azından <laughs> derdini düzgün anlatmış yani. Yani salaklık aynı salaklık. Bu protesto boykot başlı başına bir saçmalık ama Starbucks konusu zaten konuştuk. Ama en azından diğerlerine göre iyi. Tebrik ederim. Allah.
TV'nin 5 dakikada bir 6 tane reklam atmasına deli oluyorum, bu ne ak.
Hiç kimse sikine... Heh bak abone olmuşsun. 6. ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Recep Baltaş'ın yorumuna bak. <clears throat> Bakayım. Kombinin tek eksiği AK-47.
Bu adamlara para kazandırmayın.
Evet.
Bakın bu kahvenin bu adamlara maliyeti tam olarak 12 lira.
Evet, biraz öyle olmuş ama olsun.
12 liralık kahveyi
İsteyen istediğini giyer abi. <clears throat> Şu depreme falan ses çıkartmayıp milli olmayan bir savaş için boykot etmeye çalışan şahıslara çok gıcık oluyorum. Ya ondan da değil. Edersin abi yani yapılan zulüm zulümdür yani. İnsanlık da Starbucks'ın konuyla alakası yok maalesef. Hani olsa tamam haklısınız diyeceğim. Bakalım. Bahsedilen kahve zinciri Sutiş'in de sahibi olan Kocadağ ailesine ait Espresso Lab alttaki görsel son günlerde sıkça karşıma çıkıyor. Böyle paylaşım yapıyorlarmış herhalde. <laughs> Starbucks hayır, Espresso Lab evet, yerli ve milli. Sadece Mahmut Efendi ve Jacobs alıyorum. Filistin çocuk kanı içiyorsam özür dilerim. Mahmut Efendi'nin de zaten üzerine gittiler. Mahmut neydi lan o şeyin adı? Onun üzerine bir denediler boykot yapmayı. İsrail'e destek veriyor diye. İşte Pelikancı tayfa. Sonra Mehmet Efendi mi? Mahmut Efendi başka birisiydi oğlum. Mehmet Efendi kuru kahveci bilmem neci. Ona bir denediler. Ondan sonra işte alakası olmayınca R yaptılar. Özür dileriz falan diye. Starbucks'tan şu ana kadar hiç kahve içmedim. Bu adamları gördükçe Starbucks'a gidip koli koli kahve almak istiyorum. Valla ben de aynı şekilde Starbucks'ı çok öyle kullanmıyordum. Zaten gitmiyorum oturmak için. Ama bu olaylardan sonra vallahi insanın gidip bir kahve alası geliyor. Ama ben genel olarak Starbucks'ı tercih etmiyorum. Pelikancılar McDonald's işini çekip Burger King'e saldırmaya başladılar. Evet. Evet, oradan yukarıdan emir geldi çünkü McDonald's bırakın aga, McDonald's kime aitti hatırlamıyorum ama Burger King'e geçtiler sonra. Bu aralar Burger King, evet, McDonald's'ı saldılar. Türkiye'deki Starbucks boykotun asıl nedeni AKP'li bir iş adamının Starbucks benzeri girişimine alan açmak. Bu ara her yere şube açıyorlar. Fiyatları da Starbucks'tan biraz pahalı. Espresso daha mı pahalıymış lan? Her yere şube açıyorlar. Bu Espresso ne zamandır var ya? Hiç düşüneyim ama yeni sayılır herhalde. Ama bu aralar bir yükselişte evet. Mercedes'i protesto ettiler mi? Tabii ki hayır. McDonald's Kuveytlilermiş herhalde. Starbucks öyle de McDonald's'ı bilmiyorum. McDonald's Katarların çünkü üzemezler. Ha, McDonald's Katarların mı? Doğrudur. McDonald's'ın üzerine gitmeyin diye işte bir şey yaptılar. Kızdılar onlara zaten. Katarlarındır, doğrudur. Neyse. Bu şekilde Espresso Lab'ın üzerine gidiyorlar. Son yıllarda hanedan iktidarı tarafından bundan daha fazla reklam yapılan mekan sadece Ayasofya var diye. Recep Tayyip Erdoğan'ın hani Espresso Lab'ın önünde fotoğrafı falan var. Böyle bir kahveci, haberiniz olsun yani. Ben de Espresso Lab'i protesto ediyorum. Her ne kadar daha güzel olsa da Starbucks'tan. Vallahi ben de burayı protesto edeceğim. Cuma çıkışı dostlarla Espresso Lab'de birer kahve içtik. Aa bak bu fotoğraf da buradan verilmiş. Hiç fark etmemiştim.
McDonald's geçen ay Gazze halkına 1 milyon dolarlık insani yardım yapacağını sunacağını kamuoyuna söylemişti. Niye öyle davranıyorlar anlamadım. Çünkü McDonald's İsrail'de İsrail halkına yardım ettiği için kızıyorlar. Yani ama anlamadıkları şey şu ki McDonald's İsrail tabii ki yani İsrail halkına yardım yapacak. Çünkü McDonald's İsrail o. İsrail şeyi, şubesi. Tabii ki İsrail'e yardım yapacak. Rakibe mi yardım yapacaktı? Ondan dolayı sinirliler. Aynı şirket altında çalışan farklı franchise olduğunu onu anlayamadılar yani, sebep o. AKP Gençlik Kolları Starbucks'ta bir kez daha yer kapatma eylemi yaptı.
Merhabalar, şu anda AK Parti Şahinbey Gençlik Kolları olarak Primal AVM'de bulunan Starbucks'ın içindeyiz. Binlerce masum çocuğun, kadının, sivilin vahşice katledildiği İsrail saldırılarına
Süpersiniz. Amaçları ne bunlar? Ha işte en azından bu tayfa biraz daha zararsız, anlıyor musun? Kimsenin kahvesini falan dökmüyor. Sadece yer kapatıyorlar. Kapatsınlar.
İsrail'e destek verdiğini açıklayan Starbucks'ı kınıyoruz. Filistinli kardeşlerimizin yanındayız.
Süpersiniz. Süpersiniz abi, siz muhteşemsiniz ya.
Merhabalar, şu anda AK
Kahvesini kahve dünyasından alan bir kadın Starbucks'ta kahve içenlere tepki gösterdi. Ben kahve içiyorum, siz kan içiyorsunuz, öyle mi?
Kahve dünyasının kahvesini içiyor.
Ya afiyet olsun sana.
Onlar zehir zıkkım içiyor. Biz kahve dünyası içiyoruz. Siz
Harikasın sen, süpersin. İçebilirsin.
için. Biz de kahve dünyası içeriz. Devam edin. Siz için biz kahve dünyası içiyoruz.
<laughs> Kimse sevmiyor, kadın devam ediyor ya.
Aynı tadı vermiyor ama benimki daha güzel. Sizinki kan kan.
<laughs> Kimse de sile değil.
Kan. Kan içiyorsunuz.
Kendi kendine TikTok atmak için öyle video yapmış.
Kahve dünyasının kahvesini içiyor.
<laughs> Aynı tadı vermiyor ama bir de özendirmeye çalışıyor. Evet, onu konuştuk 1990 sahap. Kahve dünyası iyi reklam. Ya işte bilmiyorum kahve dünyasının sahibi kim ama mesela onu konuştuk az önce zaten, daha yeni. Starbucks değil Espresso Lab'den iç muhabbeti var yani. Espresso Lab'de AKP'li birisine ait.